Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Subway Surf oynuyoruz. O zaman başlayalım. Başlayalım. Şöyle hızlı git. Biraz daha hızlı olsa iyi olur aslında da. Neyse. Bu arada kasmaya çalışacağız. Şöyle. <laughs> Kalbi alalım. <clears throat> Altınları toplayalım. Trenler bana engel olamaz bu arada. Çünkü engel olamaz. <laughs> Nedenini bilmiyorum. Altınları toplayalım. Şöyle altınları toplayalım. Şuradan şunları şöyle. İnşallah ölmem. Aa, kalbi almam gerekiyordu. Uf ya, neyse. Hızlandı. Hızı severim. Aa, nasıl unuturum ya. Neyse, bay bay arkadaşlar. Ha, bu arada abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.